Bugün yönetimin varlığını bile unuttuğu Narun Tower'ı inceliyoruz. Bakalım ne halde. Evet kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoyu çekme amacım aslında Narun Tower'da böyle mana slotu bulabilir miyim diye. Çünkü biliyorsunuz sürekli mana potuyla alakalı güncelleme özellikle sizin canınızı sıktığı için bir isyandasınız. Bununla alakalı size alternatif çözümler bulmaya çalışıyorum ve devam edeceğim bunun için. Masrafsız farm atmanız için her şey yapmaya çalışacağım. Fakat burayı çekerken aklıma bir de bunun üzerine Narun Tower'ın hala neden bu halde olduğu aklıma geldi. Ve yönetime yazdıklarımız, yönetimin söyledikleri iki yıl önce çok güzel bir Narun Tower deneyimi sizi görecek ve karşılayacak dediği günlerden bu yana hala zerre değişikliğinin olmaması biraz canımı sıkmış bulunuyor. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü birazdan anlatacaklarım çoğunuzun aklında aynen lan harbiden böyle bir şey vardı diyeceği türden. Umarım videoyu beğenirsiniz çünkü ben güzel bir on dakika olacağını düşünüyorum. Hatta belki de biraz daha uzayabilir. Muhabbet edeceğimiz bir video olacak çünkü bu videonun da sizlerin önünde bir hatıra kalmasını isterim. Yarın bir gün düzeltilirse buralar. Şimdi asıl konumuz şu. Biz P V E, P V P ne varsa oynamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Yeri geliyor bazı alternatif yollar arıyoruz. Oyunlarda çeşitliliği seviyoruz. Farklı durumlarda, farklı yerlerde barınmayı seviyoruz. Ben özellikle kendi adıma söyleyeyim. Oyun içerisinde bir haritadan sıkıldığımda alternatif bir yerlere gitmeyi çok isterim ki tercihler arasında birbiri arasında yarışsın. Atıyorum X haritasında bir şeyler yaparken Y haritası benim aklımda olsun ki ben Y haritasında aa, böyle bir şey varmış lan bak bu da güzel bunu da yapayım diyebileyim ama demek pek mümkün olmuyor. Çünkü bu oyunda o çok da fırsat açısından uygun değil. Death Valley'de farm atamıyorsanız veya Death Valley'de P K atamıyorsanız ikinci bir oynayabileceğiniz alan yok. İşte düşük levelde P K alanı, yüksek levelde P K alanı, belli bir sayıdaki insanın girebileceği etkinlikler falan pek yok. Genelde kutu event adı altında yapmış olduğumuz içerikler var. Bu güzel mi? Evet. Daha kötü oyunlar oynadım. İçerik olarak daha az içeriğin olduğu oyunlar tabii ki de oynadım. Ama bu demek değil ki bizim gönül verdiğimiz veya severek oynadığımız bir oyunun da bu seviyede olması veya bunun birazcık üzerinde olması bizi memnun edecek. Bu anlama gelmiyor tabii ki de. Burada yine her katta birazcık mob keserek ilerleyeceğim ki siz de görün, en azından deyin ki oğlum harbiden lan biz burada niye hiçbir şey yapamıyoruz? Bu algı en azından oluşsun kafanızda. Belki çoğunuzun artık buraya girmeyi bile bıraktığı, unuttuğu yerler olarak Narun Tower, Narun Guard durum olarak bu pozisyona gelmiş durumda. Level kasma işi bittikten sonra hiçbir kimsenin buraya gelip bir şeyler yaptığını düşünmüyorum. Evet, belki değerli taş farmı olduğu için buralarda başka bir şey yok diyebilirsiniz. Ama Jewelcraft konusunda oyuncuların yüzde kaçı Jewelcraft yapıyor ve Jewelcraft yapanların yüzde kaçı buradan farm yapıyor veya farm için buralara gelip insanlar Jewelcraft e, oyuncularına eşya satarım diye düşünerek oturup burada mob kesiyor. Bunların hepsi ayrı bir soru işareti. Anlıyorum, evet, her slot aynı olmak zorunda değil. Her map aynı olmak zorunda değil. Bütün oyun içerikleri birbirine benzemek zorunda değil ama Narun Tower yapma amaçlarını yönetimin çok merak ediyorum gerçekten. Ve oyun dördüncü yılına girdi herhalde artık. Yavaş yavaş böyle bu tarz soruların kafalardan silindiğini de görüyorum. İnsanlara böyle bunların olmaması gerektiğini veya olması gerektiğini değil, ciddi manada artık ne varsa onu Dedirttiğini düşünüyorum. Açık açık söylemek istemiyorum bazı şeyleri çünkü gerçek manada benim canım sıkılıyor bu konularda. Oturup işte Narun Tower'ı uzun zamandır konuşuyoruz ki fark ettiyseniz artık bugüne kadar yine uzun bir süredir konuşmayı bırakmış durumdaydık. İşte gelip burada bir şeyler kasayım, bir şeyler yapayım, toplayayım edeyim, güzel güzel farm atayım, mana kasayım, ne bileyim aklınıza gelebilecek her şey. İki tane ırkın bir araya gelip burada P V P yaptığı, ortada bir monumentin olduğu, onları işte korudukları veya öldürüp droplarını almaya çalıştıkları her şey olabilir. Oyunda şu haritada o kadar çok büyük potansiyel var ki ama yönetimdeki dostlarımız maalesef burayı ertelemiş durumda. Ben bu videonun aracılığıyla Sunrise Bey'e sormak istiyorum, işte diğer Justice isimli Burhan abimize sormak istiyorum. Buralara zamanında vaatler verildi. Buralar güzelleştirilecek, burada güzel şeyler yapılacak dendi. Hem P V E hem P V P oyuncular için çok daha güzel bir yer olması mümkünken neden bu Narun Tower elden çıkarılmış bir durumda bizlerin karşısında, herhangi bir şekilde bizlere neden burayla alakalı bir info verilmiyor veya buralarla alakalı bir güncelleme notu göremiyoruz? Neden biz dokuz nokta dört patch notunda işte burada P V P etkinliği açıldı, burası için küçük moblar eklendi ve iki ırkın birbiriyle dövüşüp buralarda bir şeyler yapabileceği alanlar kuruldu diye yazılar görmüyoruz. Atıyorum ilk on kata kadar altmış beş yetmiş beş arası, ondan sonraki yirmiye kadar olan katlarda da yetmiş beş seksen beş arası girişlerin sağlanabileceği ve buralara keylerle girilebileceği bir etkinlik getirilip buralarda hem P V P hem P V E adında etkinlikler yapılması neden sağlanmıyor? Ben sallıyorum tamamen şu an. Bladesman keserek bir key elde etsem, bir sonraki katı açmak için bunu satarak veya işte kullanarak bir sonraki kata çıksam, burada farklı bir mekanik görsem fena mı olur mesela? Ne kadar güzel şeyler yapılabilecekken bu map neden böyle bir boşluğa düşmüş durumda? Evet, belki çoğunuzun aklında şu vardır. Hedocum tüm her şey düzeldi de Narun Tower mı kaldı diye düşünebilirsiniz ama siz belki hiç görmemişsinizdir veya duymamışsınızdır veya yeni gelmişsinizdir. Burası iki yıldır düzeltilmesi beklenen, güzelleştirilmesi beklenen bir map olarak hali hazırda duruyor ve gerçek manada hakkının çok çok aşağısında. Zamanında burada farm atılıyordu azıcık da olsa veya işte rare takılar atılıyordu. İnsanlar burada bir umuttur deyip rare takı kasmaya çalışıyordu. Onlar kaldırıldı. İlerleyen zamanlarda droplar düşürüldü ki zaten drop hiç yoka yakındı. Şu an artık sıfır. Herhangi bir şekilde burada farm atıp para kazanabilen bir insan evladı ben tanımıyorum ki ben bilmiyorsam, hani ego için söylemiyorum bunu. Burada bir şeyler yapılabileceğini kimse bana gösteremez ve öğretemez. Ben bilmiyorsam yoktur yani bu map'te bir şey ve şu an zaman zaman denesem bile hala bir değişiklik olduğunu görmedim. Videoda da görüyorsunuz zaten kat kat geziyorum. Hiçbir şekilde yani pot bile atarken imtina ediyor slotlar. Acaba diyorlar atsak mı ki normalde biliyorsunuz Rise Online yönetimi bu konuda cömerttir. İnsanlara işte pot konusunda her mobtan bir saat sonra farm attıklarında Ellerinde en azından masrafların çıktığını görürsünüz. Fakat bu slotlarda maalesef öyle bir şey yok. Evet, konunun başına yine dönüyorum. Kardeşim burada değerli taş atıyor, işte Stone of Protection atıyor ya da ne bileyim buna benzer taşlar atıyor. Stone of Might atıyor. Siz bunları buradan alıyorsunuz ve sattığınızda güzel paralar elde ediyorsunuz. Hayır, elde etmiyoruz çünkü buradaki taşların çoğu artık para eden taşlar değil. Çünkü Jewelcraft yapan insan sayısı çok az. Jewelcraft'a yatırım yapan sayısı çok az ve o dostlarımız da piyasayı çok kolay manipüle edebiliyor. Gidip bir Stone of Focus bir G B ise adamlar iki tanesini alıp on M'den pazara koyuyorlar. İnsanlar görüp diyor ki aa bu on M'miş, ben de on beş M'e koyayım, beş M'e koyayım deyip pazara koyup satıyorlar. Bu şekilde de piyasa yerle yeksan oluyor. Bu şekilde olduğunda da direkt takı üreten dostlarımız ucuz maliyette alıp istedikleri fiyata satabiliyorlar. Bu arada herhangi bir şekilde Jewelcraft konusunda bir eleştiri değil bu. Normal olması gereken bir şey. Oyun içerisinde kafayı kullandıktan sonra para kazanmak veya manipüle etmek çok kolay. Bu yüzden de onlara karşı bir eleştiri olarak algılanmasın. Hani çünkü Jewelcraft yapan dostlarım da var. Onlara kalkıp da siz piyasayı öldürüp ölü fiyata alıyorsunuz falan demiyorum. Ben burada buradaki taş farmının herhangi bir şekilde işlevsel olmadığını eleştiriyorum. Ki zaten artık değerli taşlar da biliyorsunuz Death Valley'de düşüyor. Burada herhangi bir şekilde elle tutulur bir taş elde edemiyorsunuz dostlar. Geliyorsunuz, görevlerinizi yapıyorsunuz, gidiyorsunuz. Her seferinde bu döngü şeklinde devam ediyor. Ben aslında bu map'te farm atmayı çok severim. Hatta benim ilk farm attığım yerler şu anda görmüş olduğunuz yerler. Ben işte Venom'larda veya buralarda farm atmayı seviyordum. Ki o zamanlarda yine çöl çöp kasarak çarımı dizmeye çalışıyordum. Excalibur yedi, Leather yedi set, takılarım Travelers olursa mutlu oluyordum ağır watt'ta. Fakat şu an öyle bir ortam yok. Oyuncular çok hızlı gelişmeyi istiyor. İnsanlar bir şekilde buralardan bir şeyler yapmak istiyor. Ve oyun Death Valley ile kapanmış durumda. P K'lar orada, farmın iyisi orada, etkinlikler orada. Kingdom'lara bakıyorsun, hadi A F K X P veya para kasabileceğin bir ortam mevcut. P V P tarafı zaten olmasa da olur. Ama Narun Tower gibi bir yerde teleport noktasına tıkladığınızda P V E artı P V P map yazıldığı halde herhangi bir şekilde P V P faktörünü görmediğimiz, P V E kısmını zaten hiç görmediğimiz bir map haline gelmiş durumda. Sizler bu konuda biliyorum belki dediğim gibi çok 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 dertlisinizdir benim gibi ya da hiç dertli değilsinizdir ve düzeleceğine artık zerre inancınızın olmadığını biliyorum. Ben de aynı şekilde artık Narun Tower'ın herhangi bir şekilde oyunda yerinin olmadığını biliyorum. Hikayenin içerisinde, lore'unda yerinin olması, burada oyun içerisinde bir map olarak anılması, hak ettiği değerin altında kalması konusunda beni üzüyor ki dediğim gibi bu konunun başında ben oyunda çeşitliliği seven bir insanım. Burası da büyük bir potansiyele sahip. Yukarıdaki moblara çıkıyorsunuz, işte on beşinci kattan sonraki moblara çıkıyorsunuz. Durum aynı. Şu an kestiğimiz yerlere bakıyorsunuz. En azından bir rare takı, bir skill book farmı, bir S C farmı, bir işte bak en güzeli aslında söylediğim her katta bir monu veya her katta bir boss olsa, insanlar birbirine girse, burada P V P dönse, boss düştüğünde kutu atsa veya ne bileyim Olabilir, yapılabilir bir sürü şey var. Ben şu an sadece aklıma gelen şeyleri söylüyorum. Üzerine düşüldüğünde kesin surette daha fazla şeyler yapılabilir ki zaten M M O tayfasında sadece ne yapılabilir diye sorun. Bu oyun kamyon yüküyle geri dönüş info almış. Sürekli ticket'la geri besleme sağlanan bir oyun. Türk kitlesi bu konuda kesin suretle söylüyorum, Rise Online'ın bir daha tahayyül bile edemeyeceği seviyede geri dönüş sağlıyor ve oyuncuların verdiği tavsiyelerin içerisinden de oyunda kullanılabilir olanlar gerçek manada hayata geçiriliyor. E yine kalkıp bir anket yapılsa Narun Tower'da ne görmek istiyorsunuz diye, bir savaş mı, bir P V E etkinliği mi, bir P V P etkinliği mi, karma bir etkinlik mi, herhangi bir şey, hani ne olursa artık yapılabilir diye bir sürü fikir alacaklarına eminim. Ben zaten videonun içerisinde tonlarca saydım ki bunlar şu an aniden aklıma gelenler. Herhangi bir tekst üzerinden konuşmuyorum. Herhangi bir not yok önümde. Şu an oyun videosunu çekmiştim. Üzerine de konuşmak istiyorum sadece. Oturdum, sadece bundan bahsediyorum. Dediğim gibi burası gerçek manada aslında her şey bitirilmiş. Sadece drop oranları veya ufak bir etkinlik makyajıyla mükemmel bir harita haline gelebilecek potansiyele sahip. Yönetim bu konuda bilmiyorum. Hani oturup ilgilenir mi, işler mi? Bu map'in şu anki rezil durumunu toparlamak için bir şeyler yapar mı? Plan sırasında bilmiyorum kaçıncı sırada. Ama ben hep söylüyorum. Bence bitirilmiş bir map ve bitirilmiş olduğundan dolayı insanların burada çok daha eğlenceli vakit geçirebileceği, keyifli oynayabileceği, on beşinci kattan sonra insanların böyle gelmeye korkup geldiğinde de büyük ödüllerle donatabileceği harita haline gelebilir ki bir sürü oyunda var bu olay, biliyorsunuz az çok. Hani örnek vermek çok doğru olmaz. Şimdi X, Y, Z oyunla mı kıyaslıyorsun demek konusu ben sevmiyorum. Ama bu map'te bence çok daha büyük bir cevher var. Keşke de yapılsa. Bilmiyorum. Niye dertlendim bu kadar onu da bilmiyorum. Şimdi kalkıp Death Valley'de P K'mı atıp, farmımı atıp, videomu çekip, oyunumu oynayıp zaman geçirmek varken sizlerle burayı paylaşmak istedim. Hani siz de az çok beni tanıyorsunuz. Bu oyunda yani içerik üretici olarak her zaman çeşitliliği seven birisiyim. Oturup ben sıfırdan B P serisi yapmayı çok sevmiyorum artık. Ki bundan bir verim alacağımı sanmıyorum. Sizler de zaten en çok bu konuyu eleştiriyorsunuz. Ya kanka işte günlük yaptığın şeyleri zaten biliyoruz gibisinden. Ki bunları canlı yayında zaten yapıyoruz. Her gün canlı yayınlarda görüyorsunuz. Oturuyoruz. Günlük etkinliklerimizi yapıyoruz. Farmımızı atıyoruz. Bir S C P K atabilirsek atıyoruz siz isterseniz. Çünkü P K'yı çok sevmiyorsunuz siz. Sevdiğiniz durumda da yapıyoruz zaten. Etkinlikleri zaten biliyorsunuz. Blood Valley'dir, Inferno'dur, bunlara giriyoruz girebildiğimiz kadar. Ama ben istiyorum ki farklı şeyler olsun. Oyun sürekli devinim halinde. Çünkü Rise Online gerçek manada gelişim sürecinde hızlı ve daha iyi gelişebilecek bir potansiyele sahip. Gerek işte oyun motorunun verdiği imkanlar, gerek oyuncuların ve oyunlar, oyunu yapan insanların arasındaki kontaktın çok sağlam olması, gerek yine etkileşim konusunda çok büyük bir hevesle etkileşim alınması gerçek manada iyi bir durumda.
Yani bilmiyorum. Bu neden yapıldı burası? Aklım hala almıyor. otuz yıl sonra veya işte beş yıl sonra kalkıp da işte size Narun Tower'da güzel bir savaş haritası, güzel bir savaş etkinliği falan diyeceklerse hiç demesinler. Çünkü yıllardır insanlar zaten bununla alakalı çalışmalarını sürdürüyor. Bununla alakalı beklentilerini sürdürüyor. Bununla alakalı planlarını yapıyor. Ama gel, gel gelelim hiçbir şekilde yönetim tarafından bir adım yok. En son Narun Tower'la alakalı bir güncelleme notunu ne zaman gördünüz? Gelin bana söyleyin yorumlarda. Ben de size diyeyim ki ha evet gerçekten burası yönetim tarafından hatırlanan bir map. Ki zaten şuna da geleceğim. Şu an görüyorsunuz az çok. Bir önceki kattan itibaren kesiş hızımıza falan bakacak olursanız ben üç bin iki yüz üç bin üç yüz A P'li bir çarla, yani gırtlak bir B P diyebilirsiniz şu an bu çara. Neredeyse sadece takıların artık artılanması kaldı. Elimizdeki silah zaten yüzde iki iki fizikselli. Yani mobu kesmek için tam biçilmiş bir kaftan bu ve bu zorlukla kestiğimiz bir mob. Yukarıdaki katları da birazdan göreceksiniz. Neden bize hiçbir şey atmıyor? Bunu merak ediyorum. Bunun kat kat kolayının çok daha fazla drop attığı bir e, mob biliyorum ve söylemeyeceğim çünkü videolarda görüyorsunuz zaten artık. Benden iyi biliyorsunuz farm slotlarını neredeyse. Ben size sadece analizini sunuyorum. Ve bu slotların bu kadar boş beleş bir halde gezmesi sadece görev için, ki görevi de yapamıyorsunuz artık. Çünkü solo hiçbir şekilde burada kesebileceğiniz moblar değil. Benim çarım şu an ekstrem civarında bir çar olduğu için rahat bir şekilde kesiyormuş gibi görünüyor size. Ama gelin bakalım dün başlamış bir adamın bir hafta sonra kastıktan sonra gelip burada görevi yapmasını, hadi bekleyin bakalım şu Spider-Woman'ı kessin tek başına. Ha evet, ekip işi kardeşim, burada farm yapacaklarsa veya mob keseceklerse ekipçe kesecekler diyebilirsiniz. Evet çok doğru. Kesinlikle de buraya farm yapmak için geliyorlardır veya bir solo oyuncu gelip burada görev yapmak için kesin surette adam bulabiliyordur şu an, eminim ben buna. Günlerdir e, insanların en büyük yakındığı konu benim son zamanlarda duyduğum. Yan çar açtık kanka, çar alacak bütçemiz yok. yetmişe kadar kasamıyoruz bile çünkü etkinlikler bir artı birler bile olsa görevleri yapacak bir ekip yok. Eşya almadığımız için mobları kesemiyoruz. Solo oyuncu olarak ne yapacağız bilmiyoruz. Bir mage, bir warrior, bir işte asas, archer nasıl yapacak? Bunları düşünmek lazım. Zorlayıcılık faktörü işin içerisine girdiğinde ödül kısmının artması gerekirken Narun Tower'da moblar zorlaştıkça droplar daha da kötüleşiyor. Ki zaten kanalımda biliyorsunuz bu oyunun en zor moblarından bir tanesi Devourer. Devourer'ı da biliyorsunuz en üst kattaki seksen beş level yaratığı. Vuruşunu biliyorsunuz, canını biliyorsunuz. Hani yakaladığımı affetmiyor ama orada attığı en iyi eşya bildiğin Zombie Axe. Common eşyalar atıyor, yeşil eşyalar atıyor. Onlar da bir kabile etmiyor. Kalkıp da insan aklıyla dalga geçer gibi en zor mobların en kötü droplar atması gerçekten hiçbir oyunda görülmüş bir şey değil. Oyun doğasına aykırı bir şey. Ödül ve risk konusundaki ters orantıyı düz orantıya çevirmiş bir durum şu an. Berbat ötesi. Ödül azaldıkça kesme hızınız da azalıyor ve siz bu konuda bir yerden sonra burayı dediğim gibi unutup gidiyorsunuz. Ben bilmiyorum yani ne zaman olur? üç vakte kadar olur mu? Biz görür müyüz? O an hayatta olur muyuz? Veya işte M M O R P G hala oynuyor olur muyuz? Çok merak ediyorum açıkçası. Yönetim bu konuda bu moblara mesela ben <laughs> Curse vurduğumda yirmi dört K hasar vuruyorum. Öyle bir tank, siz düşünün. Kesim hızını falan hesaplayın. Acaba bunları yönetim izleyip görüyor mu? Ben bu videoları onlara da attım zamanında. Hani bilmiyorum.
Bu konu benim aklımda sürekli soru işareti. Narun Tower, Narun Tower. Oturuyorum, farm atıyorum. Bir an diyorum ki lan oğlum bu, bu harita niye hiçbir şekilde ilgi görmüyor? Hiçbir şekilde niye incelenmiyor? Hiçbir şekilde neden yönetim tarafından bir şefkat gösterilerek oyuna katılmıyor? Gibi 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 sorular geliyor aklıma. Bugün de öyle bir video çekesim geldi. Hani belki siz, siz aslında bu videonun amacı sizin fikirlerinizi bilmek, duymak ve görmek. Yorumlarda yazdığınız fikirlerinizle lan sadece ben kuruntu yapıyormuşum, oyunun şu an tek büyük derdi buymuş gibi konuşmuşum demek istiyorum. Umarım öyle bir durumdur ama eminim ki sizler P V E oyuncuları olarak özellikle farklılığa muhtaç insanlarsınız. Farklı alternatifler arayan insanlarsınız. Eğlenceli veya işte gelirinizi, oyun içerisindeki gelirinizi, eşyalarınızı, alımınızı hızlandırmak için farklı yollar arayan insanlarsınız. Ben de bu konuyu dert ettiğinizden yüzde yüz eminim. P V P tarafındaki dostlarımıza yine bakacak olursak onlar da aynı şekilde kalkıp da ya kanka D V bize yetiyor dediklerini sanmıyorum. Şurada bir P V P etkinliği olsa bence P K atan dostlarımızın da keyif alabileceği, gün içerisinde aktif şekilde kullanabileceği bir alan olacağını düşünüyorum. Hani ben burası güncellendiğinde bir asasın kalkıp da ya kardeşim D V'de oyuncu kalmadı, ne yaptınız ya, bizi bitirdiniz ya falan diyeceğini hiç sanmıyorum. Ya da işte bir Mage Party'nin burada boss kovalanması faktörü varken küçücük bir alanda novalarını konuşturup veya işte iki ekip üç ekip yaptıkları var zaten. Klanca oynayıp mage ekiplerin buralarda bir dominasyon sağlayabileceğini ben düşünüyorum açıkçası. Hani kalkıp da herhangi bir tarafı savunan bir durum değil. Aptalca kalkıp da işte kardeşim sen P V P değil P V E etkinliği istiyorsun falan diyeceğinizi sanmıyorum. Bu kadar düşük zeka sahip değilsinizdir. Burada amaç Narun Tower'ın insanlar tarafından unutulmamış olmasını istemek. Burada amaç oyundaki çeşitliliğin artmasını istemek. Burada amaç oyun içerisinde bir şeyler yapılmışsa bunların tam anlamıyla yapılmasını talep etmek diye düşünüyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gerçek manada Narun Tower hala böyle kalmayı hak ediyor mu? Ve sizce hala böyle kalacak mı? Boşa konuşuyorsun Hedo. on beş yirmi dakikadır gırtlağını boşa patlattın. Biz de boşa dinledik mi diyorsunuz? Yoksa ben ümit ediyorum ki bu oyun yönetimi buradaki haritayı gerçek manada hakkına kavuşturacak diyor musunuz? Yoksa hakkın rahmetine mi kavuşturacak diyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın dostlar. E bana kulak verdiğiniz için teşekkür ederim. Uzun zamandır çekmek istediğim bir videoydu ve sizlere sunmuş bulunuyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Sizlerin yorumlarını bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.